Evet, ikinci videomuz. Şimdi o halde postmodern dönemde Feyerabend'in Anything Goes, her şey uyar, her şey gider şeklindeki bir radikal relativizme, göreceliliğe gidecek bir anlayışın sosyal bilimler kadar fizik bilimler de tartışmalıdır ifadesi yerine aslında şöyle bir ifadeye dönüştürülmesi gerekir. Sosyal bilimler de fizik bilimler kadar bilimseldir ve bu radikal relativizm, postmodernizmin içine düştüğü bu radikal relativizmin bu bilimsel bilginin değerini azaltmaz. Neden? Şimdi bunu göstermeye çalışıyorum ve sonra da hani biliminle ilgili tabii ayrı bir derste uzun bir tartışma yapacağız ama bilimin genel niteliklerinden hareketle de sosyal bilimin de bilim olduğunu ve bunu belirleyen yöntem olduğunu da ortaya koymaya çalışacağız arkadaşlar. Birincisi, bilimsel bilgi bilimsel bir faaliyetin ürünü olarak ortaya çıkan bilgidir. Yani yoksa kahve falı muhabbeti yaparken fincandaki şekillerden hareketle bize söyleyen falcının hani tutup da hani ya işte sezgicilik var, sezgileri güçlü deyip onu daha bilimsel kılabiliriz yoksa. Veya bu konuları sadece metafizikle açıklayan, inanışlarla açıklayan kişilerin söylediklerine de o zaman hermeneutikçilerin görüşüne bakarsak ki postmodern dönemde artık hermeneutiğin de ötesine geçen bir radikal relativizm var ki postmodern bir dönemde olduğumuzu ben kabul etmekle birlikte aslında onun eleştiriye tabi tutulması gerektiğini düşünüyorum bazı postmodern düşüncelerin. O zaman bilimsel bilgiler arasında bir fark olmayacaktır. Zaten şu an olan da bu. Yani modernizm eleştirisi, pozitivizm eleştirisi aslında akılın fetişistleştirilmesinin bir eleştirisi olması gerekirken ya da her şeyi referansı, nirengi noktası olarak bilimi alan bir bilimsiciliğin eleştirisi olması gerekirken bilimle bilim felsefesi arasındaki ilişki göz ardı edilerek bizatihi bilimsel olan her şeyin kendisi eleştiriliyor. Bu sefer de dayanak olacak hiçbir referans noktası bulamıyorsunuz ve her şey uyar şuna gidiyor. Kime göre, neye göre sorusunun yanıtını anlamsızlaştırıyor. Önceki cevap belliydi. Elinizde bir ölçek var, akıl var, bilim var. Şimdi tabii hiçbir şey kalmazsa elinizde ortada bir aslında gizlenmiş bir ilke kalır. Güçlünün o zaman görüşüne göre. Trasmakos'a gideriz eski sofistlerden. O halde bilimsel bilginin aşamalarını ortaya koymak gerekiyor. Bir kere bilimsel bilgi soruyla ilgilidir, problem çözmeyle ilgilidir. Felsefede evrensel yanıtlar yoktur. Sorular vardır ama bilimde problem tanımlanmıştır. Sonra bu problemi çözmek için belirli deney ve gözlemlerden, çalışmalardan hareketle bir hipotez geliştirirsiniz. Sonra bu hipotezi doğrulamak, kanıtlamak için tekrar olgulara başvurursunuz. Ve belirli sayıda olguya ulaştıktan sonra ki pozitif bilimdir, evet, problemi çözecek veya açıklayacak genel yasalara veya teorilere ulaşırsınız. Şimdi bu aşamanın şöyle bir özelliği var bu aşamaların. Olguya dayalıdır. Yani bilimsel bilgi bir tarafıyla olguya dayalıdır. Ama diğer tarafıyla da kuramsaldır. Yani bilim hem olgusal hem kuramsal, hem pratik hem teorik tarafı olan bir uğraştır. Unutmamamız gerekiyor. Yani kuram olacak. Bu kuramda ele aldığımız kuram çerçevesinde olgu, inceleme nesnesi, sorun her neyse onu da bir şekilde olgular üzerinde açıklama getireceksiniz veya gerekçelendireceksiniz veya bir dayanağınız olacak baktığımız zaman. Bu bilimsel faaliyetin sonucu olan bilimsel bilgi Mutlaktır, kesindir, değişmezdir anlamına gelmeyebilir. Ki Popper'ın artık o çok bilinen teorisi kabul görmüş gibi yanlışlanabilir. Evet, bilimsel bilgi potansiyel olarak yanlışlanabilir bilgidir. O kuğu örneğinde, siyah kuğu örneğinde verdiği gibi. Ama yani Popper'ın da yaşlık dönemindeki çalışmalarına baktığınız zaman hani bu yanlışlamayı yapacağınız süreç de bilimsel bir süreç olmalı. Yani safsata veya boş veya alakasız veya önermeler ne değil ki bunu da ayrıca tabii ki ele alacağız. Hani burada kısaca değiniyoruz. Bu bir tür özet veya konsantre giriş dersi baktığımız zaman. Bu durumda bilimsel bilgi, bu süreçlerin sonuçta elde edilen bilimsel bilgi şunu da yapacak kesinlikle. Hani diğer bilgi türlerinden farklı olarak. Yani insanın kendisini verili halde bulduğu fiziksel ve toplumsal dış dünyayı bir şekilde tutarlı ilişkiler bütünü halinde kavrayacak teorik bir açıklamayı da bulmak zorunda. Yani buna anlama da desek bu açıklamayla ilişkili bir şey. Çünkü dağınık ve düzensiz olmaktan çıkarması gerekiyor. Ha, felsefede onu da tartışabiliriz. Yani bu dış dünyadaki olgular arasında gerçekten düzenlikler var mı, yoksa insan mı bu düzenlikleri izleyerek kendisi mi bir şekilde ilişkilendiriyor? Bu tartışmaları yaparız. Bakın, felsefede her şeyi tartışabilirsiniz. Kendimizi, varoluşunu da sorgulayabiliriz. Etrafımızdaki nesnelerin de sorgulayabiliriz. O öznel idealizmden başlar sorgulama. Ama cevaplar da geliştirebilirsiniz. Diyalektikle açıklayabilirsiniz ki önemli bir yöntemdir. O ayrı bir konu. Ama bir şekilde hani bilime saygınlığını kazandırmak istiyorsak bilimsel bilginin bu farkını toplumsal hayatımızdaki diğer bilgi kaynaklarından farkını ortaya koymak durumundayız. Bu durumda bu bilimsel bilgiler sistematik hale getirildiğinde Ve anlamlı bir bütün oluşturduklarında da bu bir bilim ortaya çıkar. Ve o bilimsel bilgi de bize deneyimlerimizle ilgili teorik bir çerçeve sunuyor. Bu durumda şöyle diyebiliriz. O zaman bilimin nihai amacı, Cangızbay Hoca'yı mutlaka anmam gerekir. Her 14 Temmuz'da çünkü görüşürüz ve 14 Temmuz tabii Fransız Devrimi'nin yıl dönümü, kutlarız insanlığın doğum günü olarak. Yani bilimin amacı, nihai amacı açıklamaktır. Yani her şeyi apaşikar, gerçek yani apaşikar sunsaydı bilime gerek kalmazdı. Çünkü bilim sadece görünen değil, o görüneni ortaya çıkaran ama görünenin arkasında yatan, gizli, gizlenmiş belirleyicileri de ortaya çıkarmak. Dolayısıyla teorik düzeyde bu iki tarafı, görünen ve görünmeyen kısmı birleştirerek, yani olgular ve olguların arkasında yatan ilişkiler ve ele aldığımız inceleme nesnesi neyse o nesneyi o nesne yapan belirleyicilerle birlikte teorik bir yeniden inşa süreciyle açıklamaktır. O halde bu açıklama işi bilimin amacıysa elbette ki sosyal bilimlerin amacı da nedir? Ele aldığı nesne, beşeri gerçek alanında da olsa, nesne boyutuyla birlikte özne boyutu da taşımış olsa, bilinçli insan müdahalesinin olduğu her olguyu açıklamaktır. Yani bilinçli insan müdahalesinin etkisini taşıyan her şeyi açıklamaktır. Tabii bilinçli insan müdahalesi dediğimizde bu sözü not alın, atasözü gibi olacaktır. Cangızbay hocamdan bana, benden de size geçsin. Her şey kendi haline bırakılmış olsa idi, ortaya çıkmayacak olan ne varsa doğal gerçekliktir.
Demek ki beşeri gerçeklik insan emeğinin, bilinçli insan müdahalesinin, çabasının bir sonucu olarak ortaya çıkan her şeydir. Bunun içerisinde kültür, siyaset, hukuk, değerler, semboller, simgeler, kuramlar, her şey, teknoloji, her şey bunun içerisindedir. O halde sosyal bilimin işlevi de insan eyleminin ürünü olan ama sonrasında insan eylemi üzerinde belirleyicilik taşıyan, kendi emeğinin ürünü ama bir kez ürünü olduktan sonra da bir şekilde insan eylemine yön veren kurumların, kuramların ve diğer yine insan emeğinin ürünü olan aklımıza ne gelirse kavramların açıklamasını yapmaktır. Bu durumda diyelim ki atom altı alanda çalışan bir fizikçinin parçacıklar karşısındaki durumuyla toplumsal olgular karşısındaki bir sosyal bilimcinin durumu niteliksel olarak birbirinden farklı değildir. Sosyal bilimlerde kullanılan yöntemlerin işte fizik bilimlerde kullanılan yöntemlerle benzer olup olmayacağı tartışması pozitifden hareketle hani süremiz dolduğu için hani burada bu ikinci videoyu da kesiyorum. Kalan konuları tartışmaya devam edeceğiz derslerimizde. Çünkü biliyorsunuz ben dersleri seviyorum. Hani arkadaşlar da bunu bilsinler ama bu uzaktan eğitimde biraz zevki kalmadı değil ama hani yine de yüz yüze iletişimin yerini tutmuyor. Alışacağız. Size ne diyeyim, sevgiler, saygılar.